Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi yapacağım analiz kesinlikle al, sat ya da tut tavsiyesi değildir. Jants'ın günlük periyottaki grafiğine bakmaktayız. Jants ne yaptı? Bugün maalesef arkadaşlar taban hareketini yaptı ve yerine oturdu. Perşembeden bu yana gelen bir negatif yönlü bir hareket var. Bugün de arkadaşlar eksi 9 yaparak taban yaparak maalesef 746 TL seviyelerinde günü kapattık. Şimdi tabii biliyorsunuz bu Karadeniz bölgesindeki olan gerginlik, bu Rusya ile Ukrayna'nın gerginliği bizi etkiliyor. Yani etkilememesi lazım ama bir şekilde bunlar bizim borsamızı etkiliyor. Bakalım bu düşüşler nereye kadar devam edecek? Nereden bir destek bularak yukarı doğru hareket edecek? Bunu da grafiklerden, desteklerden görmeye çalışacağız. Şimdi bulunduğu bölge itibariyle 746 TL seviyeleri arkadaşlar, altında hangi destek var dediğimiz zaman burada MA21 bölgesi, yani 20-21 günlük ortalamamız olan 712 TL seviyeleri bizim için önemli bir bölge. Ya şayet bu bölgeden destek bulamazsa, yani 712'ye kadar iner, bu bölgeden destek bulamazsa, aşağı doğru devam ederse inmeye, bu sefer arkadaşlar Fibonacci'nin %38.2'lik bölgesi, yani 680 TL seviyelerinde bizi başka güçlü bir destek bekler. Ha, ne olur? Normalde bu MA21 bölgesini kırdıktan sonra yatırımcı daha çok ne yapar? Malının yarısını burada verir. Şayet hani bunun altına inerse, yani 712 TL'nin altına hacimli bir şekilde inmeye devam ederse bu bölgede malının yarısını verir. Daha sonraki duruma göre tekrardan çıkmaya başlarsa onu tekrardan bu 712 TL seviyesi geçilince tekrardan bunu yerine koyar. Umarım arkadaşlar bu bölge şayet düşmeye devam ederse 712 TL seviyelerinden bir dönüş yapması iyi olur. Çünkü hissenin geçmişine baktığımız zaman MA21 bölgesini çok seviyor. Yani bu bölgeye bir dokunma yapıyor. Daha sonra tekrardan kendini yukarı bırakıyor. Yine arkadaşlar bu bölgeye baktığımız zaman burada bu bölgelerde geziniyor. Sonra tekrardan yukarı doğru bir hareket yaptı. Bakalım yine bu MA21 bölgesi hissenin geri dönüş bir bölgesi olabilecek mi? Yoksa 712 TL'yi de 713 TL seviyelerinde aşağı doğru hacimli bir şekilde kırarak bizi Fibonacci desteği olan 680 TL seviyelerine mi götürecek? Bunu da ilerleyen zamanlarda daha net göreceğiz. Ama umarım bulunduğu bölgeden yukarı doğru, hatta hiçbir zaman hani MA21'e değmesini istemeyiz ama arkadaşlar bu bölge bir mıknatıs gibi, yani fiyatı kendine çekiyor. Yani buraya değmeden sanki bu hisse rahat etmeyecekmiş gibi. İnşallah değmez de Buraya dedikten sonra burada bulduğu güçle yukarıya doğru tekrardan bir hareket etmesi gerekiyor. Evet, şimdi hisse zaten bedelsiz verdi %700'e yakın. Fakat gündemdeki arkadaşlar olaylardan ötürü bir panik satış devam ediyor. Bu satışın devam etmesiyle tabi hisselerde arkadaşlar maalesef aşağı yönlü hareket ediyor. Yoksa Jants güzel haberler yaptı. Yukarı doğru gidiyordu. Maalesef 1000 TL seviyelerini geçemedi. Sonra kendini tekrardan bir aşağı doğru bıraktı. Umarım bu MA21 bölgesinden tekrardan yukarı doğru hareket eder diyelim. Tabi arkadaşlar son 3 seansta kırmızı olarak kapattığımız için indikatörler doğal olarak sat pozisyonuna geçmiş durumda. Ama biz Jans'a günlük anlamda baktığımız zaman fiyatına, fiyat bölgesine baktığımız zaman hala pozitif trendde olduğunu görüyoruz. Şayet 712 TL'nin altına indiği zaman bu sefer diyeceğiz ki Jans negatif trende geçmiş durumda diyebileceğiz. Yani Jans'ın bu hali bile hala pozitif olarak arkadaşlar karşımıza çıkıyor. Yani trend olarak hala pozitif trendini sürdürüyor. Bakalım bu 712 TL seviyesi kırılacak mı yoksa buradan yukarı doğru bir hareket mi yapacak? Bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Haftalık olarak baktığımız zaman şu bölgede arkadaşlar çok muazzam bir formasyon vardı. Maalesef bu gündemdeki haberlerle arkadaşlar buradaki formasyonu da sat sinyali verdirttiler. Bizim beklentimiz burada neydi? 1000 TL'yi kırmasıyla beraber yukarı doğru bir hareket bekliyorduk. Fakat burada bugün bakın itibariyle bir sat sinyali geldi. Umarım arkadaşlar bir an önce kendini toplar, yukarıya doğru hareketlerine, beklediğimiz hareketlere devam eder diyelim. MACD indikatörüne tabi baktığımız zaman bu bölgede geçtiğimiz haftaya göre tabi hacim arkadaşlar düşük olarak açıldı. Bakalım bu hafta bitince nasıl bir yön izleyecek, nasıl bir hacim yapacak? Onu da hafta sonuna doğru, cumaya doğru arkadaşlar biraz daha netleştireceğiz. Aylık olarak baktığımız zaman ise yine arkadaşlar herhangi bir sat sinyali yok. Fakat aylıkta da bakın dün bunu haftalıkta da belirtmiştim. Yani şu şöyle bir mumun arkadaşlar olması tabii insanı endişelendiriyor. Ayın bitmesine henüz var. Bugün ayın 12'si. Daha bir yaklaşık 18 günümüz var. Bakalım aylık mumumuz nasıl olacak? Umarım bu fiyatı tekrardan böyle yukarıya doğru taşırız diyelim. Günlük grafiğe tekrardan döndüğümüz zaman Jans hakkında şunları söyleyebiliriz. Jans arkadaşlar bir gündemdeki durumlardan ötürü bir düşüş içerisinde. Şimdi bizim bu bölgedeki ilk destek noktamız olan 712 TL seviyesini test edecek mi yoksa etmeden yukarı mı çıkacak? Bunu da ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Umarım bu bölgeye gelse bile buradan yukarı doğru bir hareket izler ve yatırımcısını arkadaşlar üzmez diyelim. Bunun haricinde arkadaşlar şimdilik söyleyecek çok bir şey yok. İzleyip göreceğiz. Bakalım destek çalışacak mı? Değerli arkadaşlar, Jants hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu faydalı bulduysanız beğenip abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bol kazançlar dilerim.